Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere şöyle BB kremlerimin, rujlarımın, makyaj takılarımın olduğu bir kutuyu ve şöyle kalemliğimdeki kalemleri, silgileri falan hepsini çıkartıp kutuya koydum. Bunlardan bahsedeceğim kısaca. İlk olarak kutudan başlayalım. İlk olarak burada bir saniye böyle Soft'ımın limon çekirdeği yağlı kremi. Sivilceye meyilli ciltler içinmiş ciltler. Sonra bunun üzerinde hiçbir şey yazmam. Bu da bir krem. Kısacık böyle. Ondan sonra şöyle bir dakika. Ay ters tutmuşum, pardon. Soft'ımın salyangoz kremi. Bu tüm ciltler için. Bilmeme geldim. Ondan sonra bu şekilde markasını bilmedim. Lip gloss. Sonra bu şekilde Color Me'nin lip balm'ı. Sonra bilmem nesi.